Beğenmiyorsanız dislike'a basın. Karla kirlenmiş evrak. Turan diyorsunuz da Kazaklar Rus olmuşken, Özbekler, Uygurlar Selefiyken, Kırgızlar ve Türkmenler Orta Çağ'dayken, Afganistan, Pakistan dünyanın en geri ve en gereksiz yeriyken, dünyanın hiçbir yeri gereksiz olamaz. Bu bakış açısı yanlış. Dünyanın her yeri gerekli. Çünkü dünyada. Çünkü orası sen gitmezsen bir power vacuum'u oluşur. Bir başkası tarafından doldurulur. Bu anlattıklarınız çok güzel. Kazakların Rus olmasını kullanırsın ve Kazakistan'ı bölmek için de kullanabilirsin. Rusya'nın da içine yarar ve Müslüman Türk bir Kazakistan çıkartırsın zengin. Yani biz bunları mesela bakın Kazakistan El-Farabi Üniversitesi'nde e, ablamlar okuyordu. Onların mesela yayınlarını gösterdim. Bakın hep rahmetli Özal'ın e, çalışmaları bunlar. YEPA üstünden. Bak bin dokuz yüz doksan üç. Sonra Fethullahçılar girdi. Bunları e, böyle güdük hale getirdiler. Ne oldu? İşte Manas Üniversitesi, El-Farabi Üniversitesi Türkiye ile bağ kopuk bir şekilde mesela devam etti. Bunlar ta doksan ikiden doksan üçten kalan kitaplar.